Padişah casusların yalan söyleyip söylemediğini bu aletle anlıyordu. Osmanlı sarayında bazı kişiler yalan söylediğinde bu hemen anlaşılırdı. Çünkü padişahın huzurunda kullanılan gizemli bir cihaz vardı. Adı Hafız-ı Gönül. Saray belgelerinde bu aletin kişinin içinden geçenleri gönül hafızasıyla ölçtüğü yazıyor. Aslında cihaz, nabız, terleme ve göz hareketlerini takip ediyordu. Bugünün yalan makinelerine çok benziyordu. Ama bu 18. yüzyılda gerçekleşti. Yani Avrupa'daki benzer cihazlardan çok daha önce bazı Avrupalı seyyahlar bu cihazı gördüklerini yazdı. Hatta planlarını kopyalamaya çalıştılar. Ama Osmanlı bu cihazı sır gibi sakladı. Sadece padişah ve birkaç güvenilir görevli kullanabiliyordu. Bugün ne yazık ki orijinal cihaz ortada yok. Ama belgelerde detaylı çizimleri hala duruyor. Zihin okuyan bir cihaz mıydı? Yoksa insan psikolojisini çok iyi çözümleyen bir teknoloji mi? Osmanlı'nın Hafız-ı Gönülü hem gerçekten vardıysa bugün bile dünyanın önünde olabiliriz.